Evet arkadaşlar, Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün buradan sizlere bir sesleniş yapayım istedim. Telefonumun hafızası çok dolu. Birçok şeyi aynı anda sığdıramıyorum. Küçük küçük videolar atmaya karar verdim bu yüzden. Yani sığdırmak, 4 dakikadan fazla yapmak istediğim video bile sığmadı. Onları küçük küçük bu ara boşaltmak için videolar çekiyorum. Giriş konuşması yapmak istedim çünkü açıklamam da gerekiyordu bu durumu. Bu durumu açıklamam gerekiyordu kendime de. Niçin bunu böyle yaptım derim belki yıllar sonra hafızam yerinde olmadığı dönemde izlersem. Yani mümkün değil. 10 dakikadan fazla video atılmıyor. 4 dakika, yani 4 dakikalık bir video yaptım ikinci part olarak alıç videosunu. Şimdi sizlere onu koyacağım. Daha da burada çekmek istediğim şeyler var. Hafızayı dolduracak diye bu videoyu 4-5 dakika olarak atacağım. Arkasından hemen ötekini yükleyeceğim. Ondan sonra alışverişimi çekeceğim. Zeytin yapacağım falan. Spoiler vermeyelim. Onları hazırlayacağım. Pazar alışverişim falan. Yani yapacağım çok şeyler var. Onların videosunu çekmek için bundan önce bu açıklamayı yapayım. İyi seyirler dileyim. Alıcımız güzel oldu. Sonuç bu. En baştan bunu söylemiş oldum. İlk defa yapmadım. Yıllardır yapıyorum. Kayınvalidem yardım ediyordu. Geçen sene kendim yaptım. Yine kanalımda videosu var. O yüzden vlog halinde çekeyim dedim, olmadı. Yine bölmek zorunda kaldım. İyi seyirler dilerim. Bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar. Evet. Saydım, tam 10 fincan çıktı. Akşamki kaynattığım suyu buraya süzmüştüm arkadaşlar. 3 tane yarım litrelik pet şişeyi doldurdum. Difrize koydum. İlerleyen dönemde yapmak için. Bunu da bugün yapacağım. Ya da olmadı yarın yapacağım. Şekerini koyar, eritir, bir taşım kaynatırım. Yarın bitirebilirim. Evet arkadaşlar, ben bunları şişeledim. Fazlasını 3 şişe. Geri kalanını da ölçtüm, ölçeklendirdim ama videosunu çekmiş miydim ölçerken hatırlamıyorum. Tam bu tabağımla bir tane çıktı. Bir de kahve fincanı. Şöyle bir kahve fincanı. Şundan dolduruyordum zaten. Ekstra bir tane çıktı. Böyle tencereye geri döktüm. Hepsi buna sığacak. Bundan bir ölçek, bundan bir ölçek sıvı yan yana koyup çekecektim. Ama dedim aynıdır. Ben bunu böyle döküyorum. Tabii bir tane de bundan dökmem gerekiyor. Ama onu da göz kararı dökeceğim. Nasıl göz kararı dökeceğim? Sonuçta şuraya döktüğümde
Dök bakayım bir kararın şey olmuş mu?
Allah Allah, illa beni test edecek. Topak geldi diye vazgeçtim ama oldu. Oldu. Göz kararımı denetledi anacığım. Göz kararım da kararmış. Ama bir tık da fazla dökeceğim. O yüzden onu dökemedim. Bu topak önünü kapatmıştı.
Bardak bardak ölçsek zaten her bardağın üstünden eksiklik olur ama bunun olmadı tabii. Hı. Evet. Şimdi sıra buna geldi kaynatmaya. Evet, şekerimizi karıştıralım. Biraz erisin. Ocağın altını bu tarafı yanıyor, o tarafı alacağım, kaynatacağım.
Biz ekmek yemek dedi kızıyla geldi.
Evet arkadaşlar.
Bir kocası yermiş ekmek.
Ocağı söndürdük. İlk harareti çıktı. Şimdi burada hazırladığımız kaselere koyacağız yine. Aha. Çekirdeğin biri burada kalmış. En son limon sıktıydım bir fasıl daha. Evet. Tek tek. Tuzlu. Dün akşamki reçelimi de koydum. Yiyeyim bir tane. Dur bakayım.
Açık açık
Biliyorum, seni çekiyor. Tadına bakacak. Ümit'in alıç reçeliyle yaptığı açılış. Şimdi Meral de duydu alıç reçelini. Al canım.
Hı, evet.
Evet. Sevindi. Daha. Ama bu kadar yeterli.
İyi değil böyle.
Evet, damlamadan yenecek kadar.
Kışta sertleşir.
Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olsun diyeyim. Bunu da en sonuna koyayım. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet, ışık da güzel. Evin arkadan da görüntüsü bu. Buzdolabının yerini değiştirmişim. Havluyu en net, en geniş açıdan almış oldum. Bu yandan da garaj girişi. Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar görüşürüz.